Bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş Pazar. Hoş geldiniz. Dün malum otuz Ağustos'tu ve Cumhurbaşkanı'yla devlet erkanı Anıtkabir'deydi. Ancak geçen senelerden farklı olarak iki şey dikkat çekti. Biri Cumhurbaşkanlığı koruma ekibinin Anıtkabir'de saatler süren uzun bir arama yapması ki malum Anıtkabir zaten askerlerin denetiminde ve güvenlik zaten temel öncelik. Öyleyken böyle bir arama yapılması ilginç. İkinci konu, Anıtkabir'deki törene katılacak askeri personelin dört ayrı yerde arama ve kontrolden geçirilmesi. Evet, bir, iki, üç değil, dört ayrı arama yapıldı ki törene katılacak isimler zaten baştan belliydi, önceden tespit edilmişti. Bütün bunlar ne anlama geliyor derseniz, dün akşam saatlerinde önemli isimden aldığım telefona göre hadise şöyle: devlet birimleri çok önemli bir suikast bilgisine ulaşmış ve buna karşı sıkı önlem alınmış. Bize aktarılan bu iddia ne kadar doğru bilmiyorum fakat dünkü tedbirlerin olağanın ötesinde olduğu ortada. Peki hedefte olan isim kim miydi? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'mış. Böyle bir durumda askerlerin dört kere aranması ne alaka derseniz, Türk Silahlı Kuvvetleri içindeki FETÖ'cüler deniliyor ki bu konuda haklılık var. Fethullahçıların Türk ordusu içinde hala deşifre olmamış casuslarının olduğu kesin. Keza bu emperyal çetenin içinde Rusya'nın Ankara Büyükelçisi'nin öldürülmesi misali emirle suikast yapabilecek mankurtların olduğu da vaka. Yine tarihte askerlerin suikastçı olarak kullanıldığı çok olay var ki mesela Mısır Devlet Başkanı Enver Sedat'ı geçit töreni esnasında öldüren tarikatçı bir yüzbaşıydı. Buna paralel olarak Tayyip Erdoğan'ı öldürüp Türkiye'de kargaşa, hatta iç savaş çıkarmak isteyen düşman ülkelerin varlığı da biliniyor. Bu itibarla alınan güvenlik önlemleri normal, yani yapılması gerekendir. Türk devleti Cumhurbaşkanını bile koruyamazsa zaten yıkılmış demektir. Tayyip Erdoğan'a siyaseten karşı çıkmak ve itiraz etmek ayrı şeydir, ona yapılacak suikastı onaylamak ayrı şeydir.
Erdoğan oyla geldi, oyla gitmelidir. Bunun dışındaki her şey gayrimeşru, hatta alçaklıktır. Cumhurbaşkanına suikast fikri Türkiye'ye de suikasttır. Bu konuda FETÖ'ye dikkat etmek gerekiyor çünkü ifade ettim, C I A ve Mossad'ın aparatı olan casus örgütü. Bu hususun altını çizdikten sonra gelelim Anıtkabir'de dün yaşanan diğer olaya. Yıllar yılı yapıldığı gibi yine bir grup bindirilmiş kıta Anıtkabir'e taşındı. Taşıyan A K P teşkilatı, A K P örgütü ki bunu dün bizzat katılanlar itiraf etti. Taşınanlar da doğal olarak AK Parti görevlileri. Taşınma sebebi ise Anıtkabir'de Tayyip Erdoğan sloganını atmak. Evet, Atatürk'ün kabrinde reis sloganları için otobüslerle adam taşıdılar. Halbuki mezarda slogan olmaz, dua olur ve bunu en iyi A K P'liler bilir fakat yıllardır aynı şeyi ısrarla yapıyorlar. İlginç ayrıntı, söz konusu ısmarlama kalabalığın Anıtkabir'in girilmesi yasak olan bölümlere bile alınması. Anıtkabir'i koruyan asker ve ona emir veren sarayın buyruğu olmasa böyle bir şey elbette mümkün değil. Şu halde soru şu: her sene yapılan bu organize gösteri ve atılan sloganların nedir amacı? Diyanet'in Atatürk'ü yok sayması yetmedi, kabrinde Reis Tayyip sloganlarının atılması neden? Ne var bu işin perde arkasında? Bize göre bunun cevabı Atatürk'ü silmek, kazımak, mezarında bile yok sayıp Tayyip Erdoğan'ı onun yerine koymaya çalışmaktır. Öyle olmasa her sene ısrarla böyle bir şey neden yapılsın? Bunun büyük resimdeki yorumu da A K P'nin aslında hizmet ve icraat iktidarı olmadığı, laik milli üniter devletle hesaplaşma ve rövanş alma hükümeti olduğudur. Cumhurbaşkanlığı demişken sıcak bir veriyi paylaşayım. Türk halkı açlıktan inim inim inlerken Tayyip Erdoğan'ın güvenliği için harcanan paranın dünyada eşi benzeri yok ve sürekli olarak artıyor. Cumhurbaşkanlığı Koruma Dairesi iki bin yirmi beşin ilk yedi ayında tam bir milyar yedi yüz kırk milyon sekiz yüz on dokuz bin lira harcama yaptı ki ifade ettim. A B D Başkanı Trump için bile bu kadar para harcanmıyor. Ülkenin Cumhurbaşkanı kuşkusuz iyi korunmalı fakat eskilerin deyimiyle tefrit ve ifrata da dikkat edilmeli.
Değerli izleyenlerim, dünden bir başka gelişme, Amerika Birleşik Devletleri'nde Musevi ve Rum lobilerinin el ele verip Türkiye'ye karşı taarruz başlatması. Amerikan Kongresi'ndeki Yahudi Kongre Grubu temsilcisi Dan Gelman, Rum lobisi temsilcisiyle kol kola girip Kıbrıs'ın kuzeyindeki Türk askeri varlığından kaynaklanan güvenlik tehditleri diyerek Pentagon'dan acil bir rapor talep ettiler. Evet, Amerika'daki Musevi ve Yunan lobisi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki askeri varlığımıza karşı açıktan savaş başlattı. Hedef bu bahaneyle Amerika'nın Türkiye'ye yapacağı bütün silah ve mühimmat satışlarını engellemek. Amaç net, Türkiye'yi A B D devleti nezdinde ve Amerikan kamuoyunda istenmeyen ilan etmek. Türkiye Trump'ı eleştirecek tek kelime etmese de Amerika'ya sürekli olarak boyun eğse de Musevi ve Yunan lobileri boş durmuyor. Evet, Ankara yani A K P iktidarı P K K'yı Türkiye'ye, P Y D'yi Suriye'ye ortak etmeyi bile kabullense de Amerika'daki Türkiye karşıtı dalga büyüyerek devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri ayrıca daha dün bile Tom Barrack aracılığıyla P Y D, Y P G bizim daimi müttefikimiz olacak dedi ve Türkiye bunu güya karşı görünmesine rağmen aslında kabullenmiş durumda. Hal bu iken Amerika'da Türk düşmanlığı büyüyerek devam ediyor ki bunun sebebi onlarca yıldır Türkiye'nin yanında olan Musevi lobilerinin artık Rum lobileriyle beraber olması, onlarla beraber hareket etmesidir. Maalesef bu kesimler A K P iktidarı var oldukça da düşmanlığa devam edecekler gibi görünüyor. Değerli takipçilerim, bu arada günlük siyasi gelişmelerden ötürü temel konuları zaman zaman biz de atlayabiliyoruz. Halbuki an itibarıyla ülke olarak emin olun büyük bir cendere içindeyiz. Evet, Türkiye yokluk ve kıtlık yıllarında atla öküzle çift sürerek buğday satıp fabrikalar kurarken A K P ile beraber fabrikaları satıp o parayla buğday alır durumda. Bakın, yıllık yüz milyar dolar açık verdiğimiz dış ticaretten birkaç not, birkaç veri paylaşayım.
Amerika bir adet iPhone telefonunu bize bin dolara yani kırk bir bin liraya satıyor. Biz o bir adet iPhone'u almak için kilosu yirmi liradan iki bin elli kilo domates ihraç ediyoruz. Basit anlatımla Türkiye A K P ile beraber teknoloji üretmiyor, teknolojik ürün ihraç edemiyor. Son verilere göre Türkiye'nin toplam ihracatı içinde yüksek teknoloji ürünlerinin payı yüzde üç nokta dörttür. Dünya Bankası verilerine göre toplam ihracat içinde yüksek teknoloji ürünleri ihracatının payı en düşük olan ülke de maalesef Türkiye. Oysa Türkiye bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar Malezya, Endonezya, Güney Kore gibi ülkelerden çok daha iyi durumdaydı. Şu tabloyu dikkatinize sunmak istiyorum. Teknoloji ürünleri ihracatının toplam ihracat payında dünya ortalaması yüzde yirmi iki nokta yedi. Gelişmekte olan ülkelerde ortalama yüzde yirmi, Malezya'da yüzde elli sekiz nokta yedi, Güney Kore'de yüzde otuz nokta bir, Meksika'da yüzde on yedi nokta altı, Endonezya'da yüzde dokuz nokta bir, Arjantin'de bile yüzde beş nokta dört, Türkiye'de ise sadece söyledim yüzde üç nokta dört. Yine Ar-Ge harcamalarının gayri safi yurt içi hasıladaki paylarda şöyle, O E C D ortalaması yüzde iki nokta yedi, İsrail ortalaması yüzde altı nokta üç, Güney Kore ortalaması yüzde beş nokta iki, Türkiye ortalaması ise sadece bir nokta dört. Türkiye, Ar-Ge'ye de en düşük kaynak ayıran ülke. Eğitim olayı ve kalitede tam bir felaket. A K P öncesi dünyanın en iyi yüz üniversitesi içinde üç üniversitemiz varken an itibarıyla değil ilk yüzde, ilk beş yüz üniversite içinde tek bir okulumuz yok. Halbuki iktidara sorsanız Türkiye eğitimde uçuyor çünkü üniversite sayılarını güya ikiye katladılar. Oysa yapılan A K P'li müteahhitlerin binalarına sadece tabela asmaktan ibaret. Yine orta öğretimdeki eğitim sistemini İmam Hatipleştirme uğruna kaliteyi yerlere serdiler ki bu durum uluslararası PISA sonuçlarıyla kanıtlı.
Eğitim yekten açıktan İslamcı vakıf ve tarikatla cemaatlere bırakıldı. Öyle olduğu için de inovasyon ve teknolojide zincirleme olarak bir çöküş söz konusu. Bakın tukaka edilen A K P öncesi Türkiye'si pek çok konuda emin olun bugünden daha iyiydi. Halbuki aradan çeyrek asra yakın zaman geçti ki yirmi üç yirmi dört yıl devlet ve millet hayatında çok önemli bir zaman dilimi. İşte Çin yirmi beş yılda aç ülke olmaktan Amerika ile yarışan ülke konumuna yükseldi. Türkiye'de ise olanlar ortada. Mesela A K P'nin eski Türkiye dediği A K P öncesinde ülkemiz tarımda kendine yeten nadir ülkelerdendi. Keza hayvancılık vardı ve dünyanın yedi dolara yediği eti Türk halkı bugünkü gibi on yedi dolara yemiyordu. Sebzeden süte yine ucuzluk vardı, köy hayatı da kısmen canlıydı. Bugünkü manzarayı, tabloyu görüyorsunuz. Türkiye dünyanın yüz otuz ülkesinden maalesef tarım ürünü ithal ediyor. Bir başka başlık hukuk. A K P öncesinde adalet kurumlarına da güven vardı. Yargı Türk Silahlı Kuvvetleri ile beraber en çok güvenilenlerdendi. Saray yargısı ve siyasal tutuklamalar diye bir şey yoktu. Savcılar siyasi mühendislikler yapmaz, siyasi tutuklamalar söz konusu değildi. Mini istisnalar dışında yargı vallahi adalet dağıtıyordu. Oysa şimdi savcılar adeta iktidarın ve yeni rejimin tabancası fedaisi. Tutuklu ve hükümlü sayısında da A K P ile beraber rekorlar kırılıyor. üç yüz bin kapasitenin olduğu hapishanelerimizdeki sayı dört yüz binin çok üstüne çıktı, dört yüz elli bine gidiliyor. A K P'nin yine güya övündüğü sağlıkta bile bu iktidar öncesi hastaneler fabrikalaşmamıştı ve şifa dağıtıyordu. Bugünkü şehir hastaneleri ise soyut şovdan ibaret, çünkü basit bir M R için bile aylar sonraya randevu veriliyor. Keza iyi yetişmiş doktorlarımız Avrupa'ya kaçırtılırken yeterli eğitim almamış olan Afrikalı ve Arap doktorlar sağlık sistemimize yerleştirildi. Aynı şekilde A K P öncesinde özel hastaneler güven verirken bugün o özel hastanelerin bazıları bebek öldüren çetelerin elinde. Özetle gerçekten Türkiye yirmi beş yıl öncesini özler ve arar haldedir. Noktalarken lütfen yorumlarınızla beraber videomu beğenin, paylaşın, abone olun.